Ama matematik insanın ürettiği bir şey. Yani bizim anlamama ihtimalimizin bence olmadığı bir şey.
Evet. Evet.
Dedim ki ben dedim çocuğun merak ateşini en güzel nasıl hani böyle ateşleyebilirim? E, astronomiyle yapacağımı düşündüm. Yani bizim her tür sosyal ya da bilimsel bütün teknolojik sorunlarımızın çaresi doğada vardır. Başının üstündeki gökyüzünü şehir çocukları kafasını havaya kaldırdığında yıldız bile göremiyor neredeyse. Aa yıldız diye baktıkları şey kimi zaman Venüs, kimi zaman Jüpiter oluyor.
Arkadaşlarım da hiç sevmez. Hatta bu öğrendiklerimiz ne işe yarayacak derlerdi. Ama şimdi sizi dinlediğim zaman da matematik aslında hayatımızın bir parçasıymış gibi de geliyor.
Hı hı. Bir e, Afrika atasözü var, ben çok seviyorum. Diyor ki bir çocuk yetiştirmek için bir köy gerekir diyor.
Biz bize yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda inanılmaz bir konuk var. Sümeyye Ceylan bizimle. Sümeyye abla hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Siz de iyisiniz inşallah.
Biz teşekkür ederiz teşrifiniz için. Elhamdülillah ben de çok iyiyim. Bugün Sümeyye ablayla e, astronomiden konuşacağız, matematikten konuşacağız, doğadan konuşacağız, usturlaptan konuşacağız. Ama önce Sümeyye abla kimdir? Birazcık ondan bahsedeyim istiyorum. Sonrasında zaten Sümeyye ablayla devam edeceğiz. Şöyle kısaca bahsedeyim. Sümeyye Ceylan bir İmam Hatipli. Okumayı erken öğrenmesi sebebiyle yaşıtlarından erken atılıyor okul hayatına. Kaç yaşında başlamıştınız?
Beş gibi.
beş yaşındaki. Normalde şu anda yedi yaşında başlıyorlar yani ilkokula.
Evet.
E, lise eğitimi sırasında milyonlarca gencin önüne dikilen duvarlar onun da önüne çıkıyor. E, üniversite sınavına girdiği zaman çok iyi bir puan yapıyor fakat e, başörtülü oluşu ile bu duvarlar daha da yükseliyor önünde. E, duvarı aşamayınca Avusturya'ya gidiyor. E, eğitimine orada devam ediyor. O çok sevdiği e, bilim alanındaki çalışmak için ve Avrupa'nın en köklü bilim alanında çalışmak için o Avrupa'nın en köklü, köklü üniversitelerinden e, Viyana Üniversitesi'ne gidiyorsunuz ve orada matematik bölümünü tamamlıyorsunuz. E, yüksek lisansınızı da aynı zamanda aynı üniversitede e, hızlı Fourier dönüşümü üzerine yapıyorsunuz. Ne demek bu?
Ee, Fourier bir Fransız matematikçi. Ee, onun bir e, denklemi var e, kendisinin e, bulduğu diyelim. E, ve bu denklem sizin e, zaman uzayındaki bir e, şeyi e, frequency, e, frekans uzayına çevirmenizi sağlıyor. E, şu anki aslında e, içinde bulunduğumuz e, bu dijital dünyanın en temellerinde yatan matematiksel denklem diyebiliriz. Hani şeyler çok gezer ya sosyal medyada, dünyayı değiştiren on yedi denklem falan diye.
Evet.
Onlardan birisi işte bu benim yüksek lisans tezimin de e, üzerine yaptığım hızlı Fourier dönüşümü denklemleridir. E, o konuda bir yüksek lisans yaptım ben analiz alanında.
Yani matematikle ilgili sormak istediğim çok soru var aslında ama onlara ileride değineceğim. Yani bir insanın matematiği bu kadar çok seviyor olması objektif olmak gerekirse çok enteresan geliyor bana.
Avusturya'da bir e, rahatsızlığım sebebiyle doktora gitmiştim. Böyle bayağı üst seviye profesör doktor bir hocaydı. E, işte ne yapıyorsunuz, nereden geldiniz, işte Türkiye'den geldim, ne yapıyorsunuz, matematik okuyorum deyince vas diye böyle inanamamıştı. Hani kendisi profesör olmuş ama e, matematik okumak böyle ona böyle çok zor gibi geliyordu.
Ona da çok zor geliyor.
Evet, dünyada genel anlamda insanların e, matematiğe bakışında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü e, birçok şey aslında doğada olan şeyler, bizim bilim diye yaptığımız birçok şey ama matematik insanın ürettiği bir şey. Yani bizim anlamama ihtimalimizin bence olmadığı bir şey.
Evet. Evet.
Sadece bize yanlış sunuluyor. Çok erken yaşlarda çok yanlış bir pedagojiyle tanıştığımız için matematikle e, yaşımız ilerledikçe o e, ne diyeyim e, matematik fobi geliştiriyoruz matematiğe karşı ve çok sanki zor ve anlaşılmayacak ve sadece üstün zekalıların yapabileceği bir e, bir şeymiş gibi e, algılanıyor ama öyle değil.
Gerçekten öyle. Şahsım adına da bence öyle ama. <laughs> E, pedagoji alanında ikinci bir yüksek lisansınızı daha yapıyorsunuz.
Evet.
Bu sırada da e, Viyana Kuffner Gözlemevi'nde astronomi eğitimleri de alıyorsunuz.
Evet, bir buçuk yıl kadar merakımdan.
Allah yolunuzu açık et, açık etsin yani e, müthiş.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, sizin birçok başarılarınız var. Onlara yine değineceğim. E, neler yapıyorsunuz? Usturlap atölyeniz var, orman kaşifleri var, astronomiyle alakalı bir şeyler yapıyorsunuz.
Evet.
E, ama benim sizin hayatınızı biraz araştırırken ilgimi çeken bir şey oldu. TEDx konuşmanızın başında şöyle bir şey söylüyorsunuz. Çocukların merak ateşini harlayan bir deneyim tasarımcısıyım, tasarımcısıyım diyerek tanımlıyorsunuz mesleğinizi. Aslında hiç bilmediğimiz bir iş tanımı yapıyorsunuz. Bu ismi e, nasıl bulduğunu ve bu yola nasıl çıktığını e, konuşacağız kendisiyle. Yani işte çocukların merak ateşini yani, e, nasıl bir misyon edindiniz, neyi misyon edindiniz?
Hı hı. Aslında ilk yola çıktığımda, e, Türkiye'ye döndüğümde diyeyim, iki bin on iki yılında iki yaşında bir oğlum vardı ve e, normalde o zamanki hedefim, e, hani kariyer hedef hedefim tırnak içinde, e, şeydi, akademisyen olmayı planlıyordum. Ama e, bazı yaşadığım olaylar, toplumda gördüğüm şeyler ben de içimde böyle gerçekten, e, bir, e, bu eğitim alanında bir şey yapmalıyım tutkusuna dönüştü. Çünkü şey gibi, hani, e, hadis-i şerifte de vardır ya, yerde bir taş gördüğünde o taşı kaldırmak imanın seviyelerinden. Hani ben, e, o taşı görüyordum ve o taş beni çok rahatsız ediyordu ve of ya taş var bana ne, başkası kaldırsın diyemedim artık ve ben bir şey yapmalıyım dedim. Peki ne yapabilirdim? Ben matematikçiyim, işte bilim, iyi bir bilim okuyucusuyum. İşte astronomi alanında amatörce de olsa böyle eğitimler almış bir insanım. Sonuçta bir lisans diplomam yok o alanda. E, gözlemevinde eğitimler aldım. Dedim ki ben dedim çocuğun merak ateşini en güzel nasıl hani böyle ateşleyebilirim? E, astronomiyle yapacağımı düşündüm. Dünyada da böyle başarılı, e, yapılmış işlere baktım. Her zaman öyle değil midir? Çocuk, çocukken hepimiz, ben mesela uzaya gitmeyi hayal ederdim.
Ya benim odamın duvarında kocaman bir uzay boşluğu resmi var mesela.
Bütün çocuklar öyle. Evet. Hepimiz böyle bir göklere bakıyoruz yani başımız yukarıda aslında çocukken.
Evet.
Ama sonra E, zamanla e, artık yere bakmaya başlıyoruz. Sonra başımızı öne eğiyoruz. Sonra bazı gözlükler takmaya başlıyoruz. Filtreler takmaya başlıyoruz ve e, kısıtlıyoruz kendimizi, perspektifimizi kapatıyoruz. E, dedim ki ben e, öyle bir şey yapayım ki e, bu toplumsal içinde bulunduğumuz, tüm dünyanın içinde bulunduğu bu e, çocukları bir yerlere hapsetme şeyini önünü açabilelim. Onlar kendi düşüncelerini e, bizim onlara sunduğumuz e, yol, yortam ve yöntemlerle ve araçlarla kendi yollarını kendileri çizsinler. Orada işte usturlap metaforu ortaya çıktı. Çünkü usturlap e, çok gelişmiş bir bilgisayar gibi, yani pusulanın çok çok daha gelişmişi.
Pusuladı zaten. Hı hı.
Çünkü işte enlem boylam hesapları yapabiliyorsunuz. Bir analog bilgisayar aslında, bir analog hesap makinesi gibi, kurmalı hesap makinesi diyebilirim. Ee, sizin e, harita yapmanıza, işte yolunuzu bulmanıza, işte hani Müslümanların özellikle geliştir, çok geliştirmiş Müslümanlar usturlapları. Onların işte e, şeyleri tayin etmelerine, e, Ramazan vakitlerini, işte namaz vakitlerini tayin etmelerine, haritalar yapmalarına, e, böyle azgın sularda, denizlerde yollarını bulmalarına yaramış bir alet. Hala günümüzde de gemilerde usturlaplar vardır. E, bütün navigasyon sistemi çöktüğünde e, kılavuz kaptanın bakacağı şey bir çizelgeleri vardır. E, işte bu sinüs, kosinüs tablolarının olduğu ve usturlabı vardır.
Bilmiyordum hala kullanıldığını.
Yani onunla yolunu bulur. Daha doğrusu e, sextant diye bir alet var. E, usturlabın böyle dörde katlanmış hali gibi. E, onu kullanıyorlar. E, ben de şöyle düşündüm işte ilk o zaman. E, o zaman biz de çocukların usturlabı olalım ve usturlabı kurduk. İlk kurulduğu zaman e, astronomi eğitimleriyle başladık. Birkaç ay sonra Orman Kaşifleri diye bir eğitim programı hazırladık. E, Viyana'dan e, yine yurt arkadaşım Betül Uluca Kutay, e, kendisi e, lisansını, yüksek lisansını mikrobiyoloji genetik alanlarında yaptı. Şu an Türkiye'de de akademisyen olarak çalışmaya devam ediyor. Onunla oturduk ve biz e, temel böyle e, üniversitelerin en ana temel biyoloji kitabı var. Bütün dünyada öğretilen böyle çok şey gibi matematikte bir kalkülüs kitabı vardır. Bütün dünyada herkes bilir onu, matematik okuyan. Onun biyoloji versiyonu. Onu açtık ve e, oradan temel bilimsel şey içerikleri çıkardık. Sonra benim o pedagoji eğitimimden getirdiğim bazı prensipler vardı. Sonra biyomimikri kavramı diye bir kavram var ve ben sekiz yıl son, önce, önce Türkiye'ye geldiğimde neredeyse yani çok çok az bir iki akademisyen dışında hiç kimsenin e, gündeminde böyle bir şeyin olmadığını fark ettim ve bu, bu beni böyle şok etti. Böyle dedim ki nasıl yani? Hani özellikle Müslümanlar arasında hiç bilinmeyen bir kavram. Biyomimikri diyor ki biz diyor insanların bütün çözümlerine doğada bir çare, bütün sorunlarına doğadan bir çare bulabiliriz. Yani bizim her tür sosyal ya da bilimsel bütün teknolojik sorunlarımızın çaresi doğada vardır. Temel olarak bunu söylüyor ve biyomimikri zaten doğayı taklit etmek demek, canlılığı taklit etmek demek.
Hı hı.
Ve on, onları taklit ederek çözümler bulabiliriz. Çocuklara bunları öğretmeliyim diye yola çıktık ve Orman Kaşifleri programını e, tasarladık ve e, İşte yedi yıldır, yedi sekiz yıl oldu e, Türkiye'de uygulamaya başlayalı bu programı. E, yetmiş binden fazla çocuğa ulaştık tüm Türkiye'de.
Ne yapıyorsunuz orman kaşiflerinde?
Çocukları biz e, işte kurumsal işbirliklerimiz de oluyor. Yani böyle çok uluslu şirketlerle de çalıştık. Devlet okullarıyla da çalıştık. Özel okullarla da çalıştık.
Hı hı.
E, o işte kurumun diyelim çalışanlarının çocuklarıyla yaptığımızda kurumun çalışanlarının çocuklarıyla ormanda buluşuyoruz. Okullarla yaptığımızda okullarla ormanda buluşuyoruz. O kiminle çalışıyorsak onun en yakınındaki doğa alanına gidip mesela Florya Atatürk Ormanı, Yıldız Parkı, Belgrad Ormanları, Aydos Dağı Ormanları gibi, hani İstanbul'dan örnek vermem gerekirse,
İl dışında da çok yapıyor musunuz?
İstanbul, Türkiye'nin e, Karadeniz bölgesi dışında diğer tüm bölgelerinde orman keşifleri programları yaptık.
Karadeniz'de niye yapmıyorsunuz?
Bilmem, sanırım fırsat olmadı aslında en uygun yer.
<laughs> Aslında daha çok yeşillik orada. <laughs>
Evet ama e, öyle bir işbirliği fırsatı doğmadı diyebilirim. Ama onun dışında bütün Doğu Anadolu'da çok fazla yaptık.
Evet.
Güneydoğu Anadolu'da yaptık. Anadolu Bilim Şenlikleri diye bir projemiz vardı. Pandemiye kadar bayağı yoğun bir şekilde e, Doğu Anadolu'nun böyle uç köylerine kadar gittiğimiz projeler yaptık. Binlerce, hatta on binlerce çocuğa ulaştık o, o şekilde. Burada ilk önce biz bir orman keşiflerinde yaklaşık elli elli beş dakika süren, bir saati bazen bulan, çocukların ritmine göre kırk dakika ile bir saat arası değişen bir arazi yürüyüşü yapıyoruz. Ve orada şey, onların kendilerini ifade etmek istedikleri herhangi bir sanatsal yöntemle, bu yazarak da olabilir, bu resmederek de olabilir, bu sadece düşünerek ve onu sindirerek de olabilir ama bir şekilde tabiatı gerçekten tüm beş duyu organlarını kullanarak deneyimlemelerini istediğimiz bir yürüyüş.
Bildiğim kadarıyla hepsinde büyüteç oluyor galiba, değil mi?
Evet, büyüteçlerimiz, mikroskoplarımız, işte tabiat günlüklerimiz, hatta şu an o e, uzun yılların deneyimine dayanan e, bu şeyi e, normal kitapçılarda da satın alabilecekleri bir günlüğe de çevirdik.
Büyüteçsiz olmuyor.
Hatta şimdi yeni ikinci baskısı da, üçüncü baskısı hatta e, çarşamba günü sanırım e, matbaadan gelecek. Haftaya da bütün her yerden satın alınabilecek.
Müthiş.
E, Böyle tabiat günlükleri hediye ediyoruz. İşte orman keşifleri çantamız, büyüteçlerimiz, mikroskoplarımızla gidiyoruz. Ve bu beş duyu organımızla, bilimsel yöntemle bu yürüyüş yaptıktan sonra yaklaşık yirmi dakikalık bir biyomimikri eğitimi veriyoruz. Yani bu biyomimikri düşünme yöntemi nedir? İşte doğada bugüne kadar uygulanmış örnekleri dünyada nelerdir?
Bunu öğretmenler mi veriyor? Öğretmen-öğrenci ilişkisi mi?
Bizim saha, evet, saha rehberlerimiz, işte merak ateşleyicilerimiz var diyeyim, biyologlarımız. Ee, uzun yıllardır birlikte çalıştığımız, onlarla çalışıyoruz.
Bir de bunun için çocuk dili de gerekiyor. Çok önemli.
Tabii ki biz aslında şöyle yapıyoruz. E, istidadı olan biyologlara bir iç eğitim veriyoruz Usturlap olarak. Bizim kendi pedagojimiz var, kendimizin böyle çerçevelerini belirlediğimiz çocukla iletişimde doğada uygulanacak pedagoji.
E, onu e, eğitimini verdikten sonra eğitim tabii planlarımız, programlarımız var. Bunları da yazıp çocuklarla bunu yapıyoruz. En sonunda da bir sanat faaliyeti yapıyoruz. Böylelikle bir, bir, bir konu etrafında doğada yürüyüşümüzü tamamlıyoruz. Bu tek bir birim şeye de orman kaşifleri diyoruz. Ayrıca bir de e, uzay eğitimlerimiz var. E, dört tane uzay evi yaptık bugüne kadar. E, dördü de İstanbul'da. Bunu şimdi Anadolu'ya ve daha hani ülkemizin ücra köşelerine kadar taşımak istiyoruz. Eyüp Belediyesi ile yaptığımız ilk uzay evi projemiz iki bin on altı yılında yılın kültür projesi seçildi. Şu ana kadar sanırım yetmiş bini de oradaki ücretsiz astronomi eğitimi alan çocuk sayısı geçmiş bulunuyor.
Nasıl bir eğitim veriliyor ki astronomi eğitiminden kastınız? Yani küçük bir çocuk olarak düşünüyorum.
Ee, şöyle aslında davranış dönüşümü getiriyor e, uzay evindeki eğitimlerimiz gerçekten. Çocuklar çünkü başının üstündeki gökyüzünü şehir çocukları kafasını havaya kaldırdığında yıldız bile göremiyor neredeyse. Hatta gezegen gördükleri şey gezegen yani. Aa yıldız diye baktıkları şey kimi zaman Venüs, kimi zaman Jüpiter oluyor. Biz e, uzay evinin içinde onlara tüm bu gezegenleri, tüm içinde bulunduğumuz evreni ve astronomi kavramlarını tanıtmak için böyle etkinlikli atölyeler düzenliyoruz.
Evet. Şimdi matematiğe tekrardan dönecek olursak, matematiği neden sevmeliyiz? Şimdi düşünüyorum, bir öğrenci geçmiş hayatımı düşündüğüm zaman matematiği hiç sevmiyordum. Çevrem, arkadaşlarım hiç sevmez. Hatta bu öğrendiklerimiz ne işe yarayacak derlerdi. Ama şimdi sizi dinlediğim zaman da matematik aslında hayatımızın bir parçasıymış gibi de geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani matematiği nasıl sev- sevilebilir? Hayatımızın gerçekten neresinde ne işe yarayacak matematik?
Şimdi aslında konuşmamızın başında söylediğim gibi matematik insanın ürettiği bir şey. Yani doğada işte ne bileyim ağaçlar matematik yapmıyorlar. İşte ya da ne bileyim hani elmayı attığında yere düşüyor yer çekimi. Bu kendi o kanunların içinde olan bir şey. Ama matematik tamamen insanın ürettiği ve doğaya şöyle şey gibi insanın bir anahtarı var. Ürettiği bir anahtar ve o anahtarı doğada bir böyle bir yere taktığınızda bir kapıya, o kapıyı açıyor. Hangi kapıya taksanız o kapıyı açan bir anahtar matematik aslında, insanın ürettiği bu anahtar. Ve e, öyle bir şey ki tüm yapıp ettiklerinizde temel matematik eğitimi almış, zihnini e, bu matematik eğitimiyle terbiye etmiş insan aslında düşünürken de mantık kaideleri çerçevesinde düşünüyor. E, bir şey üreteceği zaman sanatçı olduğunda daha perspektifli, estetik, daha göze hoş gelen ve kurallara, nizama uygun eserler ortaya koyabiliyor. Ya da e, kurallardan çıkı, çıkarsa bile işi, mesela Schönberg isimli bir piyanist var. O zamana kadar bütün armoni kurallarını yıkmış bir piyanisttir. Ama onun yaptığı işin bile bir matematiği var. Yani bir ritmi var. Bir işte kurallar silsilesi var. E, müzik matematiktir, sanat matematiktir. İşte tüm bilimler matematiktir. Matematiksiz bir bilim olamaz yani. O yüzden aslında matematik bir dil.
Ee, nasıl biz ana dilimizi kendimizi ifade etmek için kullanıyorsak, iletişim kurmak için, belki de doğayla olan iletişimimizde kullandığımız dillerden biri diyeyim. Ta- tek tek dil değil bence. Ee, biri de güçlü bir dil, matematik. O yüzden e, erken çocukluk döneminde bizim fıtratımıza uygun şekilde onu bizim inşa ettiğimizi en başta çocuklara o gücü vererek öğretmemiz gerekiyor. Ee, öyle tanıştırmamız gerekiyor. O zaman bence hiçbir sorun kalmayacak önümüzde.
Evet. Sizin çocuklarınız seviyor mu matematiği?
Ben onlara hiç zorlamadım. Eee, doğal süreç içinde eee, işte ilk önce ufak işte şekilleri tanıtarak, işte sayıları tanıtarak, zaten genel olarak eğitim sistemi de öyle. Ama biz biz birden böyle bu doğal süreçte birden çocuğu koparıyoruz buradan ve problemlerin içine atıyoruz. İşte bir tane şey varmış da bakkal varmış da üç tane varmış da iki olunca bilmem ne olunca işte elmaların rengi nedir falan. Çocuk böyle kalıyor. Hani bu, bu şekil bir, bir şekilde değil de gerçekten onun alıp hesapladığı, koyduğu, kendisinin bir şekilde inşa ettiği bir, bir sistem içinde sunulursa e, ve üstüne koya koya sindire sindire hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum ve sanat da dahil edilerek.
Evet.
Sanatı unutuyoruz matematikte eğitiminde.
Evet, evet. Peki son olarak size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Bir eğitimci olarak sizce çocukların geleceğinin güzelleştirilebilmesi için neler yapılabilir? Yani mesela siz adımlar atmışsınız.
Ee, tabii ki
Aslında bu biraz da girişimcilik. Hatta biraz değil, tamamen girişimcilik sizin yaptığınız iş ama bunun dışında mesela işte orman kaşifleri olmasaydı kendi çocuğumuza o hayatını güzelleştirilebilmesi için neler yapabilirdik?
bence e, birinci derecede e, çocuğun hayatını en güzelleştirecek şey sevgi. Yani bu da her insanın e, ne denir doğuştan sahip olduğu bir beceri. Gidip de bir yerde eğitim almanıza gerek yok yani.
Evet.
E, bu olduktan sonra da imkan sağlamak. Bunun için de tabii hem devlete hem anne babalara hem de topluma çok büyük görevler düşüyor. Bir e, Afrika atasözü var, ben çok seviyorum. Diyor ki bir çocuk yetiştirmek için bir köy gerekir diyor. Yani maalesef ülkemizde sanki çocuğu sadece anneler yetiştirir gibi bir algı var. Ama bu böyle değil. Bir çocuğu bütün toplum yetiştiriyor. Siz ne kadar herkes, dedesi, nenesi, öğretmeni, sokakta yürürken yere tüküren amca, işte çöpünü arabanın camından dışarı atan kadın, yani bütün herkes sigarasının izmaritini tam metrobüse binecekken herkesin suratına üfleyip yere izmariti atanlar, bunlar da çocuğu terbiye ediyorlar.
Manavıydı, bakkalıydı. Hepsi. Evet.
Hani zannetmesin ki yaptığımız hareketlerin hepsinin çocuklar izliyorlar ve bunlardan aslında terbiye oluyorlar. O yüzden bunu önemli buluyorum. Hepimiz bir şekilde toplumsal olarak e, ne denir, o rahatsız olduğumuz şeylerin devam etmesinin mesulüyüz. Bunu gördüğümüzde ve çocuklarımıza gerçekten sevgi ve anlayışla yaklaştığımızda diğer şeyler çözülecektir. Yani e, devlet de üstüne düşen görevleri yapar, okulların durumunu iyileştirir, bilim merkezleri, uzay evleri, tabiat okulları açar ve e, ne denir bu hani e, süreç sağlıklı bir şekilde ilerler.
Hı hı.
Ama ilk önce bizim bunu talep etmemiz lazım ve bizim öyle olmamız lazım.
Evet.
Kendimiz olmadığımız bir şeyi çocuğumuza veremeyiz.
Biz neysek o onu alacak sonuçta.
Evet.
Son olarak geçmiş röportajınızda, e, diyorsunuz ki bu ülkede eğitim olması, eğitim olması gerektiği gibi olsaydı usturlap olmazdı diyorsunuz. Aslında bu konuştuklarımızın hepsini de özetlemiş oluyorsunuz.
Evet.
Tek cümlede açıklamış oluyorsunuz. Böyle son olarak bizlere, işte gençlere, çocuklara, annelere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Eklemek istediğiniz?
Gençlere bir şey söylemek isterim. Ee, sizinle de bu röportaja geçmeden önce kahvemizi içerken güzel bir sohbet etmiştik. Orada da aslında paylaşmıştım duygularımı. Ee, üniversite eğitimlerini alırken özellikle ve lisede eğitim alırlarken çeşitli to- toplumsal e, fayda sağlayabileceklere aktivitelere ve projelere katılmalarını çok değerli buluyorum. Ben de hem lise hayatımda hem özellikle üniversite hayatımda Viyana'da okurken e, Önder'in e, de destekleriyle e, eğitimimi tamamladım. O yüzden benim için Önder'in yeri çok ayrı kalbimde. E, benim gibi bir sürü gencin de eminim öyle. E, Türkiye'nin en değerli sivil toplum kuruluşlarından biri olduğunu düşünüyorum Önder'in. Ee, ve e, bu bir şekilde bir sosyal e, fayda sağlayacakları ve becerileri, yetenekleri neyse, işte iletişim becerileri varsa işte sosyal medyada ya da diğer yerlerde e, mesajın e, dağılması için çalışmalar yapabilirler. İşte ta-, sanatsal becerileri varsa işte bu mesajların tasarlanması için ya da başka şekillerde içeriklerin üretiminde çalışabilirler.
Kesinlikle.
Yazınsal becerileri varsa bunları kullanabilirler. Bilimsel becerileri varsa çocuklarla çalışabilirler. Bir sürü kurum var ülkemizde gerçekten.
S T K'lar, dernekler zaten yani dört gözle bekliyor aslında.
Evet, çok değerli evet kurumlarımız var. Ben bu anlamda e, o şöyle düşünmesinler. Hani e, her şey parayla ölçülmez. E, bazı şeyler e, parayla ölçülmeyecek kadar değerlidir.
Evet.
Hani bunun farkında olsunlar. Bu birinci tavsiyem. İkinci tavsiyem de her zaman ahlaklı olsunlar ve her zaman ahlaklı olanı tercih etsinler. Allah'ın rızasının olduğu yeri tercih etsinler. Çünkü Ee, kısa vadede, bunu ben her röportajımda söylüyorum, bana bir şey tavsiye eder misiniz dendiğinde. Kısa vadede böyle işte küçük çakallıklar yapanlar, kurnazlıklar yapanlar kazanıyor gibi görünüyor olabilir. Ama onlar asla kazanmıyorlar. Hayat uzun bir koşu ve o uzun koşuda her zaman ahlaklı olan kazanıyor. Ee, bir de bunu tavsiye edebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir muhabbet oldu.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz, iyi ki teşrif ettiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan çok sağ olun. Umuyorum ki başka yerlerde, işte bu orman kaşiflerinde, Usturlap'ta bir gün tekrardan karşılaşmak ve bir kahve içmek çok isterim.
İnşallah her zaman kapınız açık.
Çok teşekkürler tekrardan.
Sağ olun.
Biz Bize'nin bugün de sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.